Kiev Operası'ndan herkese merhaba. Bugün maalesef Ukrayna'da da korona virüsünden ötürü yarından itibaren belli önlemler alınma kararı alındı. Maalesef diyorum çünkü virüsün tabii ki potansiyel riski çok büyük. Ancak dört Nisan'a kadar Ukrayna'da okulların kapatılması, üniversitelerin kapatılması, toplu faaliyetlerin yasaklanması, bunlara konserler, sinemalar, operalar, baleler de dahil, bir süreliğine de olsa Ukraynalıları ve Ukrayna'da yaşayanları etkileyecek. Ancak bugün işte son bir etkinliğe sahne olacak Kiev Operası. O da çok hoş bir etkinlik. Bizim de Türk-Ukrayna İş Adamları Derneği olarak her yıl olduğu gibi bu yılda destekçileri arasında yer, yer aldığımız Grand Prix Bale Yarışması. on dört ülkeden yaşları on altının altında olan balerin ve baletlerin katıldığı UNESCO'nun da desteklediği bir yarışma programı Dünya Balerinler Federasyonu'nda programında var. Evet. Şöyle görüyorsunuz hangi ülkelerin katıldığını. Bu yılda bir balerinimiz dereceye girdi. Bir balerinimiz de jüri özel ödülünü aldı. Bugün de bu yarışmanın gala programı olacak. Dereceye giren isimler bir performansla Ukrayna'da Kiev Operası'nda bale severlerle buluşacaklar. Evet. Şu an Kiev Operası'nın içerisindeyiz. Evet, salon yarı yarıya dolu diyelim. Tam olarak dolu değil. Malum toplu yerlerde yasak olmasa da bir arada bulunmaya da özen gösteriliyor. Kiev Operası'nın dışını daha önce birkaç sefer göstermiştim. İçine bu kadar ayrıntılı göstermemiştim. Dışı neoklasik mimariye sahip olan bir yapı. bin dokuz yüz bir yılında faaliyete başlıyor. Lviv ve Odessa Operası'ndan sonra Ukrayna'daki en eski üçüncü opera binası. İçeride ise Viyana modern üslubunda bir tasarım görüyoruz. Viyana modern ne derseniz, özellikle bin sekiz yüz doksan ila bin dokuz yüz on yıllar arasında, o yirmi yılda, çeyrek asırda diyelim, e, Viyana'yı etkisi altına alan, işte neoklasik, neobarok gibi üslupların terk edildiği ve bir felsefe, insanların hayatlarına felsefedeki, edebiyattaki, sanattaki, tasarımdaki, mimarideki değişiklikler olarak yansıyan bir akım. İşte o akımda da bu opera binasının da Evet, ışıklar kapatılıyor. Birazdan başlayacak.